Herkese merhabalar. Ben Fethi Sercan Erdoğan. YouTube kanalım Food Service Expert'e hepiniz hoş geldiniz. Bugün size mükemmel bir lezzet hazırlayacağım. Arpa şehriyeli pilavın yanına dana etli islim kebabı. İslim kebabımız için gerekli olan malzemeler: dört yüz gram dana döşten çekilmiş bol yağlı bir kıyma. Sosumuz için rendelenmiş domates, İçerisine sarımsak, bir diş sarımsak ilave edeceğiz. Köftemizin harcı için içerisine bir çorba kaşığı galeta unu, bir yumurta, tuz ve karabiber. Bunu köfte şeklinde yoğurduktan sonra lezzetlendirip yoğurunca e, patlıcanları uzun uzun e, kesip ızgarada pişireceğiz. Pişirme işlemi tamamlandıktan sonra küçük toplar haline getirip kıymamızı daha sonra patlıcanlarımızın içerisine yerleştireceğiz. Bir adet çeri domatesi ve bir biberle kürdanla saplayıp fırında pişireceğiz. Öncelikli olarak patlıcanlarımızı uzun uzun kesip kenara alalım. Gördüğünüz gibi bu çok önemli. Ne çok ince ne de çok kalın olması gerekiyor. Hepsinin eşit şekilde, eşit boylarda, eşit miktarlarda olması gerekiyor ki ızgaraya attığınız zaman ne kurusun ne de çiğ kalsın. Köftemiz için kıymamızı ve bir kaşık galeta ununu küçük bir kaseye ilave ediyoruz. İçerisine bir adet yumurta, köfte harçlarının olmazsa olmazı karabiber, tuz ve kişinin kendi e, damak zevkine e, kalmış bir şey. Kimyon da ilave edebilirsiniz. Biz bir miktarda kimyon ilave edeceğiz. Ve bir orta boy soğanımızı, kuru soğanı küçük küçük burnuaz karınca başı şeklinde doğrayıp içerisine ilave edeceğiz. Daha sonra onu güzel böyle köfte gibi yoğurup küçük toplar haline getireceğiz.
Evde yemek yaparken duygusal anları yaşamak istiyorsanız, ağlamak istiyorsanız işte size çözümü. iki adet kuru soğanı alın, başlayın soymaya. Emin olun ki o size duygusal anlar yaşatacaktır. Tıpkı benim şimdi yaşadığım gibi. Evet, şimdi köftemizin e, harcı hazır. Soğanlarımızı doğradık, yumurtamızı kıydık, kırdık, e, baharatlarımızı ekledik. İçerisine bir adet veya yaptığınız miktara göre iki diş sarımsağı küçük kafasından ezip karınca başı şeklinde doğruyoruz. Hatta doğradıktan sonra bıçağın sırt kısmıyla şu şekilde ezerseniz, ki burası çok önemli, sarımsağı püre yapmanın tekniklerinden bir tanesi. Küçük küçük doğruyorsunuz. Sırt kısmıyla birlikte elinizle bıçağın ucunu sabitleyip püre haline getiriyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Bir miktarda içerisine yarısını ekliyoruz. Diğer yarısını da e, islim kebabımızın yanında arpa şehriyeden bir pilav yapacağız. O pilavda kullanacağız. Şimdi yoğurma işlemine geçeceğiz. Daha sonra köftemizi top top yapıp patlıcanlarımı kızar, patlıcanlarımızı kızartacağız. Daha sonra da sarma işlemine geçeceğiz. Köftemizi hazırladık. Daha doğrusu islim kebabımızın içerisini hazırladık. Küçük küçük toplar haline getirip veya hafif yassı hale getirip e, tavada veya ızgarada hafif böyle bir cızbız yapacağız. Daha sonra patlıcanlarımızın içerisine saracağız. Izgarada veya tavada pişirmemizin amacı fırına attığımız zaman fırında böyle çok çamur gibi olmaması için. Hem de e, fırında hızlı pişsin diye. Artı bu soslu yemek olduğu için e, fırında çok fazla kalması doğru değil. Tavamızın içerisine bir miktar zeytinyağı döküyoruz ki köftelerimiz yapışmasın. Köftelerimizi hemen bir cızbız kızartacağız. Daha sonra sarma işlemine geçeceğiz.
Köftelerimizi pişirdik. Patlıcanlarımızı da pişirdik ince ince. Şimdi sıra geldi sarmaya. Bir tane köftemizi sarıp şu şekilde ters çeviriyoruz. Aynı şekilde diğer patlıcanlarımızı da eşit boylarda sarıp üzerlerine bir kürdanla çeri domatesi ve biber saplayıp daha sonra bir sos yapacağız. Sosu da ilave ettikten sonra fırına vereceğiz. İslim kebaplarımız fırında pişerken biz de onun yanına arpa şehriyeden bir pilav hazırlayacağız. Efsane islim kebabını hazırladık. Sosumuzu verdik, fırınımıza koyduk. O orada pişerken biz de onun yanına yardımcı garnitürü olarak bir arpa şehriye hazırlayacağız. Arpa şehriyeden pilav hazırlayacağız. Bir su bardağı arpa şehriye, bir adet domates rendelenmiş, bir diş sarımsak ve bir orta boy soğanın yarısını. Bunu güzelce tenceremizde kavuracağız. Daha sonra sıcak suyunu vereceğiz. İslim kebaplarımız pişerken pilavımız da burada demlenecek. Tereyağımız hafif eridikten sonra, zeytinyağımız da hafif kızdıktan sonra arpa şehriyelerimizi ilave edeceğiz. Arpalarımızı atmadan önce bir orta boy soğanın yarısını ve e, yarım diş sarımsağı, bir diş sarımsağı tenceremize attık. Bunları hafif bir pembeleştireceğiz. Daha sonra arpalarımızı ekleyeceğiz. Şehriyeleri. Arpa şehriyelerimiz burada kavrulurken suyunu vermeden önce size bir tane püf nokta söyleyeyim. İslim kebabını biz bugün köfteden yaptık ama bazı yörelere göre, yani yöresel olarak değişiyor. Bazı kısımlarda e, kuzunun but kısmı, yani yumurtalık kısmı dediğimiz veya incik kısmını bir böyle e, salçalı yahni tarzı hazırlanır. Daha sonra köfte yerine patlıcanlara o löp etler sarılır. Sarıldıktan sonra yine klasik üzerine domates, biber, e, o etin suyunu tencerenin altına verilir. Daha sonra fırında pişirilir. Bu da sizin için e, küçük bir dipnot olsun. Çünkü e, bunlar önemli. Şehriyelerimiz kavruldu. İçerisine Rendelediğimiz domateslerimizi ilave ediyoruz. Onlarla birlikte hafif bir çevirdikten sonra içerisine baharatlarını atacağız. Yine bir miktar tuz, bir miktar karabiber ile lezzetlendirip pilav gibi sıcak suyumuzu ilave ediyoruz. İslim kebaplarımız pişti. Gayet de güzel, lezzetli. Pilavımızı da hazırladık. Pilavımız için çok kritik bir hareket yapacağım şimdi. Burası çok önemli. Normalde pilavlara bu tarz şeyler yapılmaz. Ama pilav piştikten sonra, arpa şehriyeli pilav piştikten sonra içerisine taze nane, çok az bir şey de maydanozu kıl kıl kesip doğrayıp içerisine atıp karıştıracağım ki onu renklendireyim. Nane gibi ürünlerin aromatik özellikleri yüksek olduğu için bu tarz ürünlerde çok güzel lezzet ve ekstradan koku e, sağlıyor. Bizim için de lezzet ve görsellik tabii ki ön planda. Çok az bir şey de maydanoz. Bakın şimdi dumanı üzerinde. Buram buram buhar kokuyor. Buram buram buhar çıkıyor. Şimdi bu aromatik özelliği yüksek baharatları da içerisine ilave ettikten sonra müthiş bir koku. Tabağımızın bir kısmına, bir yanına bir format yardımı ile şekil vereceğiz pilavımıza. Bir porsiyon olacak şekilde. İslim kebabımızdan da iki adet alacağız ve sosundan üzerine ekleyeceğiz.
En son üzerine bir adet de nane koyup tabağımızı güzelleştireceğiz. Güzel olan, lezzetli olan yemeğimizi damağımıza ve midemize layık bir şekilde hazırladık. Hepinize afiyet olsun.